Haftanın ilk günü Laz Sushi. Bakalım. Lazlar sushi yaparsa böyle olurmuş. Çok güzel gözüküyor.
Nursel Hanım, bugün gerçekten benim Laz suşime bayılacaksınız. Zaten görsel iş benim işim. Sushi daha önce yaptığım bir şey, bayılacaksınız.
Haydi bismillah. Gerçekten çok zorlandım yemekte. Pirinci neredeyse çiğ duruyor. Ya gerçekten bayağı e, kıtır kıtırlığın ötesinde pirinci oldukça diri ve sebzelerini de eşit de dağıtamamış. Pazısı pişmiş ama ortada yiyecek bir pirinç yok. Oldukça başarısız bir tabak. Görünüş çok güzel ama. İkinci tabağım. Bu birinci tabağa göre fena değil. Böyle bir küçük bir lezzet sıkıntısı var. Yani böyle bir çok sası derler bizim orada. Şey bir tadı var, böyle saman gibi bir tadı var. <laughs> Gerçekten tam olarak öyle. Pirinci fena değil, daha iyi pişebilirdi ama e, lezzeti güzel değil. Sarımı güzel. Bak onun sarımı da kötüymüş. Bunun sarması da çok güzel. Güzel rulosunu yapmış. Pazısını da güzel pişirmiş. Pirinci de fena değil ama umarım en güzel tabağım bu değildir. Üçüncü tabağımız. Bu mükemmel olmuş. Pirinci çok güzel pişmiş. Ya bir tık tıkırlık var ama çok idare eder bir tıkırlık var. Sebzeleri güzel doğranmış. Rulosu güzel olmuş. Hamsilere bir müdahaleleri olmadı. Hazır hamsiyi koydular. O yüzden hamsiye yorumum yok ama yediğim tabaktan çok hoşlandım. Kimse tebrik ediyorum. Ve son tabağımız. Bu gelinimiz de birazcık pirinci fazla pişirmiş ama rahatsız etmedi. Yani güzel böyle hoş bir tadı olmuş. Sarması da fena değil. Yani şu üç tabağın fena değil olayı ama en lezzet aldığım tabak şu üçüncü tabak. Sarımı güzel, pazısı güzel, pirinci fazla pişmiş.
Kızlar için de değişik bir yemek oldu bugün. Kayınvalidelerimi düşünemiyorum bile şu çöpstiklerle neler yapacaklar. Hadi puanlayalım. Haftanın ilk puanları benden. Birinci tabak maalesef e, böyle paketten koymuş gibi pirinci var. Bir puan. İkinci tabak ondan halliceydi. Bir tık lezzeti vardı. İki puan. Üçüncü tabak yıldızımız beş puan. Ve dördüncü tabakta çiğ değildi, fazla pişmişti. Ona da üç verelim. Güzel sarmış, güzel bir şey koymuş ortaya. Hadi şimdi öğrenelim kimlere kaç puan gitti. Haftanın ilk gününe, haftaya kim iki puancıkla başlıyor? İki puan kime gidiyor acaba? Yeşim. Fena değil. Muhtemelen herkes ilk defa yaptı bu tarifi. Burada da bir üç puanımız var. Onun sahibi kim acaba? üç puan kimin oluyor acaba haftanın ilk günü? Bakalım. Tuğba, tebrik ediyorum. Ve yıldızımın başındayım. Günün yıldızı tazecik gelinimiz Rabia mı? Gözde mi? Gözde mi Rabia mı? Rabia'nın ilk günü. Bakalım neler yaptı. Rabia, tebrik ettim onu. Gerçekten de ilk gün beş alan diğer günler neler yapar siz tahmin edin.
Yarışmaya geldim, hayatım değişti.
Tam on.
Bilezikler için kolumda, çeyrekler için yakamda yer kalmadı.
Kendinize güvenin. Ben öyle yaptım.
Aleyna!
Altınları koluma, çeyrekleri yakama taktım.
Alnımın akıyla yüz yirmi iki bilezik oldum. Zirveye çıktım.
Hem tarihe geçtim hem şampiyon oldum.
Yeşil!
Yüzün üzerinde bilezik kazandım. Çeyreklerin sayısını unuttum.
Ağır.
Kendine güvenen gelinler.
Siz de hemen başvurun. Benim gibi altınların sahibi olun.
Siz de benim gibi efsane olmak istiyorsanız hemen başvurun.
Çok güzel bir his.